Bugün milyonlarca insan her gün trenlerle şehirden şehre, ülkeden ülkeye seyahat ediyor. Ama hiç düşündünüz mü? Bu devasa ulaşım sistemi nasıl başladı? Dünyanın ilk tren yolculuğu nasıl gerçekleşti? Bu video sizi zamanda iki asır geriye götürecek. Buharın gücüyle harekete geçen bir devrimin ilk adımına tanıklık edeceğiz. on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru dünya büyük bir değişimin eşiğindeydi. Şimdi İngiltere'de başlayan endüstri devrimi fabrikaları, makineleri ve üretimi tamamen değiştirmişti. Bu değişimle birlikte ham maddelerin ve ürünlerin hızlı bir şekilde taşınması ihtiyacı da doğdu. O döneme kadar yük taşımacılığı genellikle at arabalarıyla e, ya da nehirlerle yapılıyordu. Ancak bu yöntemler yavaş ve verimsizdi. İşte tam bu noktada bir mucit sahneye çıktı. George Stephenson. George Stephenson, kömür madenlerinde çalışan bir mühendis ve aynı zamanda tutkulu bir mucitti. Buharın gücünü kullanarak ulaşımı hızlandırma fikri aklını kurcalıyordu. Aslında buharlı motor fikri yeni değildi. bin yüz altmış dokuzda James Watt buhar motorunu geliştirmişti ancak bu motorlar sabitti. Yani hareket etmiyordu. İlk hareket eden buharlı taşıtlar ise bin sekiz yüz dörtte Richard Trevithick tarafından geliştirildi. Ancak bu prototipler güvenilir değildi. George Stephenson bu sorunu çözmeye kararlıydı. bin sekiz yüz on dört yılında ilk başarılı lokomotifini üretti. Adını Blücher koydu. Bu lokomotif kömür vagonlarını raylar üzerinde çekmeyi başardı. Ancak bu hala sadece yük taşımacılığı içindi. Gerçek devrim yolcu taşımacılığına geçildiği anda başladı. yirmi yedi Eylül bin sekiz yüz yirmi beş dünya o sabah çok farklı bir güne uyandı. İngiltere'nin kuzeyinde küçük bir kasabada tarihin ilk yolcu tren yolculuğu başlamak üzereydi. Stockton ile Darlington arasında kurulan demiryolu hattı toplam kırk kilometreydi. George Stephenson'ın tasarladığı Locomotion Number bir adlı buharlı lokomotif sabah saatlerinde ilk kez yola çıktı. Trenin arkasında tam otuz üç vagon vardı. Bunlardan bazıları kömür taşıyordu ama en önemlisi birkaçı insanlarla doluydu. Yaklaşık dört yüz elli yolcu tarihin ilk tren yolculuğuna katıldı. Yolculuk iki saati geçti ve ortalama hız on iki kilometre saat civarındaydı. Ama bu bir hız meselesi değildi. Bu bir çağın başlangıcıydı. Stockton-Darlington hattı bir denemeydi ama çok başarılı oldu. Bu başarı tüm dünyada büyük bir yankı uyandırdı. Artık trenler sadece yük değil, insan da taşıyabiliyordu. bin sekiz yüz otuz yılında George Stephenson bir kez daha sahneye çıktı. Bu kez Liverpool ile Manchester arasında ilk tamamen yolcuya yönelik demiryolu hattını açtı. Bu hatta çalışan lokomotifin adı Rocket idi. Yani e, roket. Ortalama hızı otuz kilometre saatin üzerindeydi. Bu dünya genelinde demiryolu çılgınlığını başlattı. Fransa, Almanya, A B D, Rusya.
Her ülke kendi demiryolu ağını kurmaya başladı. Tren sadece ulaşımı değil, ekonomileri, şehirlerin yapısını, insanların hayatını tamamen değiştirdi. İlk tren yolculuğu hakkında ilginç birkaç detaydan bahsedelim. Yolcular o dönem trenin hızından korkmuştu. Bazıları bu kadar hızlı gitmenin sağlıklarına zarar vereceğini düşünüyordu. İlk trenlerde vagonlar açık hava şeklindeydi. Yolcular rüzgar ve kömür dumanıyla baş başa kalıyordu. Locomotion Number bugün hala İngiltere'de bir müzede sergileniyor. E, O ilk trenin çıkardığı buhar sadece makineleri değil, tüm dünyayı harekete geçirdi. Bugün bizler o demiryolu hattının bıraktığı miras üzerinde seyahat ediyoruz ve her trenin düdüğü aslında e, tarihten e, bir selam taşıyor. Eğer bu tür tarihsel yolculukları seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
İçeriklerimizi beğeniyorsanız, beğen butonuna tıklayabilir ve abone olmadıysanız, abone olarak bize destek verebilirsiniz dostlar. Sevgiyle kalın.